Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sizlerle beraber ehliyet yani sürücü harç ücreti nasıl yatırılır bundan bahsedeceğim. Şimdi bu ücreti arkadaşlar internet bankacılığından da yatırabilirsiniz. Herhangi bir bankaya giderek veya ATM'den de bu ücreti yatırabiliyorsunuz. Nasıl yatıracağınızı adım adım anlatacağım. Bunun için de merak etmeyin. A veya B sürücü belgesi hangisini alıyorsanız ikisi için de anlatacağım. Anlattığım işlemleri tüm internet bankacılıklarından yapabilirsiniz. Hangi banka olursa olsun hepsinden işlemler aynı benzer olacaktır arkadaşlar. Bir farklılık olmayacaktır. Örnek olalım. A bankasında bu ücreti yatırmak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Öncelikle internet bankacılığına gireceksiniz veya bir ATM'ye de gidebilirsiniz. Girdiğinizde internet bankacılığından örnek veriyorum. Menülere tıklıyorsunuz. Menülere tıkladıktan sonra çıkan sayfada ödemeler başlığı var. Bütün bankalarda bu var. Ödemelere tıklıyorsunuz. Ödemelere tıkladıktan sonra açılan sayfada vergi ödemeleri diye bir başlık var. Vergi ödemeleri başlığına tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra sürücü tahsilatları veya ehliyet harcı gibi başlıklar çıkıyor karşınıza. Her bankada farklı çıkabilir bu isimler. Sürücü tahsilatları ve ehliyet harcı şeklinde. Buraya geldiğinizde ehliyet harcı veya sürücü tahsilatına tıkladığınızda sizden bilgilerinizi istiyor. TC kimlik bilginizi istiyor. Bilginizi yazdıktan sonra sorgu tipini seçin diyor sizlere arkadaşlar. Sorgu tipin yani ne demek istiyor? Burada belgenizi mi yeniliyorsunuz yoksa yeni sıfırdan belge mi alıyorsunuz? Sınıf güncelleme yeni başvuru şeklinde bir yazı çıkacaktır. Yeni başvuru ya sınıf güncellemeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra ileri gidiyorsunuz. İleriye gittiğinizde karşınıza ne çıkıyor? Birçok seçenek çıkıyor. En çok kafanızın karıştığı nokta burası. Hocam ben hangisini seçeceğim diyeceksiniz. Arkadaşlar buraya geldiğinizde hemen tipler yazıyor. Yani ehliyet tipleri A, B, E, F şeklinde tipler var. E şeklinde, C şeklinde tipler var. Sizi ilgilendiren eğer araba yani sürücü belgesi, araba alıyorsanız araba belgesi B sınıfı olacaktır. B sınıfının olduğu bölüme tıklıyorsunuz. Eğer motosiklet tarzı bir araç sürüyorsanız yani A ehliyeti alıyorsanız da sürücü belgesi A tipi olan fiyata tıklıyorsunuz. Genellikle A tipi en üstte yer alır. Onun hemen altında da B tipi ehliyet yer alıyor. Burada misal siz B tipi alıyorsanız B tipinin üzerine tıklıyorsunuz. Daha sonra ödeme kısmına gidip ödeme işlemlerini gerçekleştire tıkladıktan sonra ödeme işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Bu şekilde ehliyet harç bedeli yatırabilirsiniz. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Bunun dışında videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiki iyi günler.